Ramazan Bayramı'nın ikinci gününde partiler arası bayramlaşma vardı. Bu yıl video konferans yönteminin yanı sıra yüz yüze ziyaretler de gerçekleştirildi.
Cumhurbaşkanımız adına, AK Parti ailesi adına sizlere
Ramazan Bayramı'nın ikinci gününde başkenti Ankara'da partiler arası bayramlaşma trafiği yaşandı. Görüşmeler erken saatte başladı. AK Parti heyeti bütün bayramlaşmalarını videokonferans yöntemiyle gerçekleştirdi. İlk görüşme saat 9.30'da Cumhuriyet Halk Partisi heyetiyle yapıldı. Sonrasında MHP ile bayramlaşmaya geçildi.
Efendim hayırlı sabahlar, hayırlı bayramlar.
Görüşmede 2023 seçimlerine ilişkin mesajlar öne çıktı. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Özlem Zengin, Cumhur İttifakı adına her anımızı en iyi şekilde değerlendirmek istiyoruz dedi. AK Parti, Büyük Birlik Partisi, Demokratik Sol Parti ve Demokrat Parti ile de videokonferans yöntemiyle bayramlaştı.
Cumhurbaşkanımız adına, AK Parti ailesi adına sizlere Büyük Birlik Partisi'ne hayırlı bayramlar diliyoruz.